Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Miniş videosu çekiyoruz. Ve arkadaşlar yeni eşyalar var. Yeni eşyalar değil de çantamın içinden çıkarttım. Yine bu. Bu da var. Ama niye kendi sesimle konuşmuyorum olsun? Evet arkadaşlar, bu da var. Ben göstertiyorum. Ondan sonra şu var. Ondan sonra da şu dondurmalar var. İki tane daha var içinde. Şöyle ablamdan ses çıkıyor arkadaşlar. Düzsü şey diye. Yoksa başka bir şey. O yüzden o karışmayın artık. Ona da hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Çünkü ablam sessiz olun diyor. Sessiz olmuyor. Arkadaşlar durun be. Az sessiz olabilir misin? Şu an sesin duyuluyor ama olsun. Bu dünya. <laughs> Sana ne de bana ne? Bunu da şuraya mı koysak? Ama oraya da olmuyor. Masaya koyak. Bunu da şu tabak yerine koyalım. Bir ev turu yapmıştık. Onun altındakini de izleyin arkadaşlar. Çünkü o da videoya. Onu yani o da videosun bu videoya göre. Tamam, bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Videomuza geçelim. Ay anne, nereye gidiyorsun? Ay kızım, ben dışarı çıkmalıyım. İşim var diyorum sana. Anne, niye işim var? Niye bu kadar çok işin oluyor her gün? Kızım, ben ne yapabilirim işim varsa? Üf anne, üf. Kızım bile söyleyeyim, evde tek kalacaksın. Tek mi kalacağım? Anne. Ben gidiyorum. Bugün evde tekim. <laughs> Hadi uç. Ay, burada benim adam değil. Ah. Uçtum ya. Allah. Ah. Hop. Ya her gün bir işe gidiyorlar. Ben her gün gıcık olduğumu hiç bilmiyorlar. Allah. Vallahi hiç bilmiyorlar. <laughs> Ben artık yatacağım.
Of. Of. Of of. <laughs> Benim konuştuğumu kimse bilmiyor. <laughs> Şimdi her bütün evi dağıtacağım. Çok da dağıtmayayım yoksa benim olduğumu fark ederler. O stüdyomu yapayım diyor. Açayım. Bit bit bit. Ondan sonra. Oo, çok yoruldu. Oo, bu kadar yeterli bence. Yerime geçeyim yoksa ölürüm. Olsun, bence burada durayım, ben gıcıklık yapayım. Dur onu uyandırayım ya, daha gıcık olayım. Boop. Of of. <gasps> Ne yapıyorsun Pompon? Of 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 of. Ne oldu? Ne oldu? Of of. Ne yaptın sen buraya? Ya Pompon ne yaptı? Annem şimdi bana çok kızacak. Of of. Ya Pompon ya. Ya Pompon Pompon Pompon. Gıcık oldum. Ne yapacağım ben şimdi? Saklanmalıyım. Yoksa annem buraya geldiğinde beni çok öldürür. Ne yapacağımı biliyorum. Pompon gel bakayım buraya. Ah. <gasps> Pompon. <gasps> Pompon bu ne? Of of. Of of. Kızım. Kızım. Ne oldu anne? Geliyorum dur. Geldim, ne oldu anne? Sen buraya ne yaptın? Anne az kirlenmiş olabilir. Ne yapabilirim? Ben yapmadım bile. Bu Pompon yaptı. Pop pop. Yapmadı diyor kızım. Sen nereden anlıyorsun? Ben öyle hissediyorum. Ben gidiyorum. Anne bir buraya bok yapmış. Kızım beni sinirlendirmeye çalışma. Bıktım zaten senin yalanlarından. Anne ya inanmayın bana, inanmayın. İnanmıyor zaten. Hı. Ben şimdi burayı toplamalıyım. Bıktım. Zaten kırılmış. Kırılmış ya. Ev cezası öğretmen yok.
Bu kadardı zaten. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar videomuzdu. Bu video 5 dakikalık oldu biliyorum. 6 dakikalık falan. İşte bu çok uzun olmadı. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama bir gün yine bir tane daha video yayınlanacak. O videoda bir sürpriz video olacak. O video öyle kalmayacak. Bölümler olacak yani arkadaşlar. O videodan sonra daha çok o videonun hakkında bölümler olacak. Böyle bölümler bölümden gidecek. 100 tane video bölüm falan olacak arkadaşlar. O yüzden o size sürpriz olacak. O yüzden çok hazırlanmalıyım böyle. O yüzden hemen kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.